Ayşe, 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 oh, Ayşe. Niloya hadi. Çabuk koşun kızlar, koşun koşun. Ayşe. Ay, ay, ay geldim kızlar, geldim. Siz çok hızlı koşuyorsunuz. Ay çok hızlı. Ayşe. Ay, ay ne oluyor? Bu ses de ne? Geldim kızlar, buradayım. Durun, sakin olun. Ne bu aceleniz? Ay nefesim kesildi Ayşe. Çok koşarak geldik. Bana bir bardak su verir misin? Niloyacığım biraz dinlen, ondan sonra su vereyim sana. Şimdi koşarak gelmişsin. Çok terlemişsin bakayım. Terliyken su içilmez. Biraz dinlen, sonra bir bardak su veririm ben sana. Ay, peki tamam. Biraz dinleneyim de sonra içerim, doğru söylüyorsun. Ay Niloya sen de bir alemsin. Şimdi su içmenin sırası mı? Bugün Pepee'nin doğum günü. Ona hazırlık yapmamız lazım. Ay ne yapayım, koşa koşa geldik sonuçta. Susadım yani Şila. Sen de. Üf, neyse tamam. Ayşe ne yapacağız Pepee'nin doğum günü için? Ay ne yapsak acaba ya? Benim de hiçbir fikrim yok. Lelicim senin bir fikrin var mı? Bence bahçede yapalım. Hem köpüşün kulübesi de orada. Pepee çok sevinir. Ben balonları şişiririm, topları koyarız, ağaçları süsleriz. Ay çok güzel olur. Pasta? Pastayı düşünmedik. Kızlar merak etmeyin. O iş bende. Şimdi gerekli olan malzemelerim var. Hemen pasta yapmaya başlayabiliriz. Kızlar, pastayı neyle yapacağız? <laughs> Tabii ki çilekli yapacağız. Ya Pepee sevmezse çilekli pastayı? Ya sever sever. Pepee meyveleri seviyor. Tamam kızlar, sakin olun. Bakalım dolaptaki malzemelerimiz neler? Ona göre bir şey çıkarırız. Bakalım dolapta neler var. Şimdi gerekli olan malzemelerimiz yumurta. Yumurtamız var. Un var. Aa kızlar çok şanslıyız. Bakın çilek varmış. Çilekli pasta yapabiliriz. Sütümüz de var. Bir de şeker lazım. Daha ne olsun? Çilekli pasta yapabiliriz. Yaşasın, çilekli pasta yapacağız. Evet, Pepee'nin pastası için gerekli olan malzemelerimiz hazır. Pasta yapımına başlayabiliriz. Öncelikle kaseyi alıyorum. Yumurtayı kıracağım. Biraz şeker. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Bu ikisini güzelce çırpalım. Tamam. Şimdi biraz un. Ah, sütü de koyalım.
Tamam. Hamurumuz hazır. Şimdi ne yapıyorum? Çilekleri doğrayalım. Onu da pastamızın içine koyuyoruz. Karıştıralım. Tamam. Şimdi fırına verebiliriz. Evet, fırının kapağını açıyoruz. Ve keki fırına veriyoruz. Kapağını kapatalım. Derecesini ayarlayalım. Evet, kekimiz pişmeye başladı. Hadi bakalım kızlar, kek fırında pişerken biz de bahçeyi süslemeye gidelim. Ben balonları şişireceğim, balonları şişireceğim. Ben de balon şişireyim. Ay, ay, ben de ağaçları düzelteyim. Üzerlerine süs. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ama darmış bu hediyeler ya. Çok yoruldum. Ay. Şöyle bırakayım. Ay düştü. Ay neyse. Oh, bunlar tamamdır. Köpüş, ne güzel gezdik değil mi? Aa, köpüş. Bahçeye bak. Ne olmuş buraya böyle? Kim yapmış bunu? Biz giderken hiçbir şey yoktu. Sürpriz! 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 İyi ki doğdun Pepee. İyi ki doğdun Pepee. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Pepee. Doğum günü kutlu olsun Pepee. Doğum günü kutlu olsun Pepee. Mutlu yaşlar Pepee. Aa, bugün benim doğum günüm. Nasıl da unuttum. Ama arkadaşlarım unutmamış. Arkadaşlar çok teşekkür ederim hepinize. Beni çok mutlu ettiniz. Evet Pepeciğim, biz senin doğum gününü unutmadık. Çünkü arkadaşlık bunu gerektirir. Hadi bakalım üfle pastanı. Acaba ne dilesem? Tamam, buldum. Diliyorum. Diledim.
Aa, yaşasın Pepee. İyi ki doğdun Pepee. Bravo Pepee. Hadi o zaman hediyeleri açalım. Wow, bana hediye mi aldınız? Al Pepee, bu benim sana hediyem. Çok teşekkür ederim Niloya. Al Pepeciğim, bu da benim sana hediyem. Teşekkür ederim Leli. Pepeciğim, ben de sana balık oltası aldım. Beraber denize gidersek balık tutarız diye. Çok iyi düşünmüşsün Şila. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Al bakalım Pepeciğim, bu da benim sana hediyem. Tekrar doğum günü kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Ayşe. Önce Ayşe'nin hediyesini açacağım. Çok büyük ve çok güzel bir kutu. Acaba bana ne aldı? Wow, oyuncak bir araba. En sevdiğim. Şimdi de Niloya'nın hediyesini açacağım. Güzel kırmızı bir kutu. Acaba bana ne aldı? Bana cici bici almış. Cici bicilerden pembe kumandan. Niloya çok teşekkür ederim arkadaşım. Koleksiyonumda zaten eksikti. Şimdi tamamlamış oldum. Acaba Leli ne aldı? Bu mavi kutudan ne çıkacak? Aa, o da bana Shopkins almış. Hem de pati fırça. Bunu da hemen koleksiyonuma eklemeliyim. Benim güzel arkadaşlarım, hepinize tek tek teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Arkadaşlar, biz Pepee'ye çok güzel bir doğum günü partisi hazırladık. Siz de sevdiğiniz arkadaşlarınızın doğum günlerini not alarak onlara sürpriz partiler hazırlayabilirsiniz. Peki Pepee pastasını üflerken sizce ne dilemiş olabilir? Yorumlarınızı bekliyorum.